İyi günler arkadaşlar. Müge Anlı'ya konuklar geldi. Bayağı da oluyor herhalde geleli onlar. on beş gün oldu mu bilmiyorum, siz düzeltin. Hmm, Fatma ile Selami. Ondan sonra Fatma'nın eşi vefat ediyor, öldürülüyor daha doğrusu. Selami ve Fatma'nın da ilişkisi ilk önce çıkmıyor. İki ay sonra hmm, telefon kayıtlarından çıkıyor sanıyorum. Hatta Fatma telefon kayıtlarının e, ilgi şey olmamasını istiyor galiba. Neydi onun adı? Hmm, ay onu bilmiyorum. Onu da siz yazın. Ay vallahi bilemedim. <laughs> Neyse. Ha, incelenmesini istemiyor. Ha, bildik. <laughs> Şimdi o arada Müge Anlı işte senin kaç tane hattın var bilmem ne falan diye böyle ara ara sorduğu zaman iki üç gün önce sanıyorum tam böyle işte pin kodu, şifre bilmem ne derken el işaretine bakın. O sahneyi bulamadım ben. Hangi sahneydi, hangi dakikaydı onu bir araştırmam lazım. Görmüştüm ama onu. Hatta e, tekrar geri çevirip izlemiştim. Bir anda eli Selami'ye gidiyordu. Hani bu biliyor pin kodunu der gibi, hani bunun üstüne bu hat der gibiydi o sahne. Orada zaten <laughs> ne olduğu çıkmıştı meydana. Yani Fatma'nın gerçekten Selami ile konuştuğu telefonun sahibi e, Selami'ydi. Onun hattıydı. O belli. Yani orada insan refleks olarak demek ki <laughs> vücut dilinde bir şaşkınlık oluyor. Yani beyinle vücut o anda aynı anda çalışmayınca yalan atarken bir anda Selami'yi gösterirken çekti. Yani bunun telefon, bu hat bunun, pin kodunu bu biliyor gibi. Lütfen bunu bir araştırın. İnşallah yani Fatma'nın eşinin katili bulunur da kanı yerde kalmaz. Çok isterim yani. Gencecik bir çocuk. Bir de Selami'den de yakışıklı. <laughs> O başka, o varmış ya bir tane yeğen <laughs> sevgili, ondan da yakışıklı. Yani kötü şey bunlar ya. Of Allah'ım. Ar namus çok önemli bir insan için. Terbiye, edep.
Ne bileyim. İki tane yavru da var orada. Yani Fatma hapse girse hiç istemem. Bir an evvel itiraf etmesini isterim. O çoluğunun çocuğunun başında kalmasını isterim. Yani sonları iyi değil. Ya Fatma'nın sonu iyi değil. Bakalım, devam edeceğim ben izlemeye. Siz de yorumlarınızı yazın. Eksik bir şeyimiz varsa tamamlayın. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, <laughs> bir de beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. İyi günler şimdilik, hoşça kalın.